Sevgili dostlar, sevgili dostlar, herkese merhabalar. Sahil koldaki bahçemize bayramdan önce gelmiştik. Hatırlarsanız dip sürgünü alıyordum. Bayramdan 15 gün geçti. Tırpan yapacağımı söylemiştim. Şu ana kadar yapamadım. Hafta sonu cumartesi günü inşallah öğleden sonra buraya gelip tırpanını biçeceğim. Size şimdi az da olsa buraya azot vereceğim. Sevgili dostlar, fındık öncesinde bir video göstermiştim. Bu videoda budama yaptığım, bakın bu bahçede budama yaptığım bir dal ve dalın, hatta dikkat ederseniz şu bir yıllık, bak ikinci yıla dönmüş. Şimdi bu sürgündeki fındıkları sayacağız. Videoyu bulursam araya ekleyeceğim. 13-14 tane saymıştım. Acaba kaç tanesi çıktı şu an? Çıktı ya da çıkmadı. Bakalım. Sevgili dostlar, merhabalar. Size budamanın önemini gösteren bir örnek vereceğim. Şimdi burada hem dip sürgünü hem de alt etekleri budama yapıyorum. Şimdi burada bir tane sürgünü görüyorsunuz sevgili dostlar. Şuradan patlatmış. Bir dakika şuradan göstereyim. Evet, şu sürgünü görüyorsunuz. Bu bir yılı geçmiş, ikinci yıla dönen bir sürgün. Dikkat ederseniz bir dakika. Şu bir, şu da iki, yok, bir yıllık ikinci yıla dönen sürgün. Şimdi uç budaması yapınca sevgili dostlar görüyorsunuz, şuradan vurmuştum. Hatta işçiler toplarken kırmışlar. Şuradan bir tane sürgün patlamış yukarıda dik şekilde, onu görüyorsunuz. Ben size şimdi meyveleri göstermek istiyorum. Bakın sevgili dostlar. Tam ışığa göre ayarlayalım. Bakın şurada 1, 2, 3. Bir tane yerde üçlü dişi çiçek var. 4. Sevgili dostlar. Şurada 4, 5. Şu altta 2 tane. Şöyle göstereyim. Altta 2 tane. 2 tane. Şurada 1, 2, 3, 7 oldu. Bir tane şurada var. 8. Bir tane şurada, belki kameradan siz göremiyorsunuz. 9. Bir tane şurada var. Bir dakika, ışığa göre ayarlayalım. 10. 10. 11, 12 sevgili dostlar. Şu 13. Devam ediyorum. 14. 14. Bir tanesi de tozlaşma yapmış. Şurada görüyorsunuz, açmış. 14, 15, 16, 17. 17 tane, 17 tane var. Şunu alayım. Bu 17 tanesinden şunlar hala kırmızı, kahverengiye dönenler var içlerinde ama hala tozlaşma Yani tozu kabul etmemiş. İnşallah eder. Şu sürgünde 15 tane saydım. Yani bunlar hiç bakmasan ikili olur. 30 yapar. 30 demek %20'si 30'u dökülse 24 kalır elinde. 24 çarpı 2, pardon 24 tane fındık sadece şunda. Yani burada işte yağlı fındıkta 500 tane, 400, 500 taneyi hesap edelim. 500 tanesi 1 kilo ediyor. Belki de daha fazla. 25'e bölersek 4, 8, %25 4, 5 4'ün 20. Yani 1 kilonun 20'de biri. Ne demek? 50 gram şunda var. Sadece şu sürgünde. Normalde daha fazla, biz kayıpları falan düşünüyoruz. 50 gram şunda var. Bunun gibi düşünün. Bir tane burada var. Şunu saymıyorum. Bunda daha fazla dişi çiçek gözesi var. Orada var ve dalın asıl ön kısmındaki yoğunlukta da var. Yani istersek biz bir daldan yani yama arazimiz, bakın engebeli bir arazi. Dal sayımızı azaltarak, budama yaparak, bu şekil meyve gözlerini arttırarak verimimizi arttırabiliriz. Bir daha göstermek istiyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti. Şurada inşallah siz de görüyorsunuzdur. Bakın. Uçları kırmızı olanlar şu an hala tozlaşma aşamasında. Umarım tozlaşma yaparlar. Erkek püsler de var. Burası palaz ve yağlıların olduğu, birbirini karşılıklı dölleyebilecek sürgünlerin, fındıkların olduğu bir bölge. Daha önce de demiştim. Paylaşımlarımızı da yapmıştık. Bahçeniz tek çeşitse mutlaka dölleyici dikin. Çünkü tek bir çeşidin kendini tozlaması zor oluyor. Yani döllemesi zor oluyor. Dolayısıyla bu önemli. Bunu bir daha hatırlatalım. Dediğim gibi budama yaparak şu şekil sürgünlerimizi arttırarak, şunda kaç saymıştım ya? 15 mi saymıştım? Hatırlamıyorum şu an. Dediğim gibi sadece şöyle üçlü, dörtlü olanları görmeniz açısından gösteriyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti. Evet sevgili dostlar, herkese tekrar iyi çalışmalar diliyorum. Arazimiz eğimli arazi. Hep düz arazilerde çekiyorsun diyorlar. Telefonla çekince eğim sanki yokmuş gibi gözüküyor. Halbuki gerçekten eğimli arazi. Evet, bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. 2000 kişi izliyor, 3000 kişi izliyor. Ya beğenmiyorsan da beğenmeme tuşuna basarsan sevinirim sevgili dostlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Sevgili dostlar, burada yok. Şurada görünen bir tane var. Bükmeden bakalım. 2, 3, sevgili dostlar 4, 5, 6, şu 7, şu 8, şu 9, şu 10. Evet sevgili dostlar, şu an görünür 10 tane çotanak var. Bakalım bundan sonra da doğum devam edecek mi? Bakın budama sonucunda dal üstündeki çıkan yan dalda 10 tane şunda var. Bu videonun içine bulacağım sevgili dostlar, kapatmayın. Şöyle bir dal saymıştım. Aynı ocakta aynı dalda saymıştım. Şu an aşırı yağmur yağıyor. İnşallah sevgili dostlar hafta sonu cumartesi günü ve pazar günü buranın otlarını biçmeye karar verdim. Bir sıkıntı çıkmazsa, benzin 30, 50, 100 lira olmazsa, şu an 25'e dayandı. Buranın dip sürgününü atacağım. Şimdi azotu atıyorum ama hemen bir iki gün içerisinde vuracağım için bu otlar yeni yeni çiçeklenmeye başlamış. O yüzden tam zamanı. Bugün de 19 Mayıs tatili. Bu arada Gençlik Spor Bayramımız herkese kutlu olsun. Bugünleri de unutmamak dileğiyle. Velhasılı kelam durum bu sevgili dostlar. İnşallah bahçedeki verime de bakabilirim. Genel manada geçen yıla göre orta halli gidiyor gibi diyebilirim. Ama bakın budamanın etkisi. Bakın budama yapmışız şuradan. Direkt şuradan vermiş ya. Tabi bu fındık kalır mı bilmiyorum bu sürgünde. Gerçi kaç santim? 16, 20, 25 santim, evet. Ortalama verim için 25 santimlik sürgün çok güzel sevgili dostlar. Burası yağlı ve palaz bahçemiz. Şimdi videoyu ya başa ya da sona ekliyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.